Bir varmış, bir yokmuş. Çok çok eski zamanlarda, çok çok uzaklarda küçük, şirin bir ülke varmış. Adı Ballı İncir Ülkesiymiş. Bir sabah insanlar bir uğultuyla uyanmış. Yer sarsılıyor, gümbür gümbür bir ses geliyormuş. Herkes dışarı çıkmış. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlarmış. Derken dağın arkasından kocaman bir gölge belirmiş. İnsanlar feryat ederek "Eyvah, bu korkunç devin ayak sesleri buralara kadar geldi sonunda" diyerek kaçışmışlar. Korkuyla evlerine sığınmışlar, kapıları kilitlemişler, günlerce dışarı çıkamamışlar. Bir süre sonra evdeki yiyecekleri bitmiş, açlık çekmeye başlamışlar. Buna bir çözüm bulmak için bir toplantı yapmışlar. Ballı İncir ülkesinin halkı şimdiye kadar ne kadar güzel, mutlu, mesut yaşıyorduk. Sağlıklı ve huzurluyduk ama bunun pek farkında değildik. Şimdi büyük bir sorunla karşı karşıyayız demişler. Bir çözüm olarak içlerinden 3 kahraman genç seçmişler. Sırayla onu devin yanına göndermeye karar vermişler. Birinci kahraman genç devin yaşadığı dağa doğru tırmanmış ve seslenmiş. "Çabuk karşıma çık, seninle konuşacaklarım var." Dev heybetli bir şekilde görünmüş, homurdanarak kapıyı açmış. "Ne istiyorsun?" demiş. Ömründe ilk defa dev gören genç korkudan düşüp bayılmış. Halk ikinci kahramanı göndermiş. O daha cesur olduğunu ve bu işi çözeceğini düşünüyormuş. Devin bulunduğu dağa çıkarak bağırmaya başlamış. "Hemen ülkemizi terk et, senin yüzünden dışarı çıkamıyoruz." Adamın bağırıp çağırdığını duyan dev pencereyi açmış. Bir üflemesiyle genç adam dağdan aşağı yuvarlanıvermiş. Sıra üçüncü kahramana gelmiş. Umutsuz bir şekilde onu da göndermişler. Bu kahraman genç günlerdir devi izliyor, onu tanımaya çalışıyormuş. Bu dev çok büyük ve güçlü. Zor kullanarak onu dize getiremeyiz. Ne kadar büyük ve kaba da olsa onun da bir kalbi olmalı. O kalbi kazanmak lazım. Bunun da en iyi yolu güzel söz söylemek ve iyilik yapmaktır diye düşünmüş.
Ve bir sepet hazırlamış. En olgun meyvelerle süslemiş. Devin evine doğru yola çıkmış. Kapıyı çalmış. "Sizinle konuşmak istiyorum. Kapıyı açar mısınız?" demiş. Dev içeriden gümbür gümbür bir sesle "Ben kimseyle konuşmak istemiyorum" demiş. "Ama ben sizi ziyarete geldim. Hoş geldin hediyesi getirdim" demiş genç. Dev ise "Ziyaret mi, hediye mi?" demiş. Çok heyecanlanmış, kocaman kalbi güm güm atmaya başlamış. Şimdiye kadar kimse ona hediye vermemiş. Gittiği yerlerde hep kötü davranılmış. Dev merakla kapıyı açmış. "Beni ziyarete mi geldin? Beni misafir mi etmek istiyorsunuz?" Kahraman genç "Elbette" demiş. "Sizin gibi güçlü bir kişiyi elbette misafir etmek isteriz. Burada birlikte yaşamak bizim için de çok iyi olur. Birlikte çalışır, birlikte yaşarız" demiş. Dev "Ama ben sizin için ne yapabilirim ki? Ben çiftçilik bilmem" demiş. "Biz sana öğretiriz. Sen de bizim gücümüzün yetmediği işlerde yardım edersin. Yüksek dallardaki meyveleri toplarsın mesela." Böylece güzelce anlaşmışlar. Güçlerini birleştirip bolluk, bereket içinde yaşamışlar. Ballı incir ülkesi tekrardan mutlu, huzurlu günlerine kavuşmuş. Üst dallardaki incirleri ise sadece kuşlar yesin diye bırakmışlar.